Rutherford'un alfa ışınları deneyi ile ilgili verilen sonuçlardan hangilerine ulaşılabilir? Elektronların enerji yüklü yörüngelerde bulunduğuna ulaşılamamıştı. Hatırlayalım alfa ışını deneyini. İncecik bir altın levha alıyordu ve buraya alfa ışınları gönderiyordu. Gönderdiği ışınların çoğu arka tabakada gözleniyordu. Çok az bir kısmı sapıyor veya geri dönüyordu. Bunun sebebi neydi? Atomun yapısında büyük boşluklar olduğuydu. Ve geri dönmesinin sebebi neydi? Çok küçük hacimde yer alan çekirdeklerin bulunmasıydı. Yani atomun çekirdekli yapıda olduğunu da ispat etmişti. Alfa ışınlarının çoğunun atomun içinden geçtiğini de gene saptamıştı. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Yukarıdaki ifadelerden hangisi Thomson atom modeli için doğrudur? Protonlar çekirdekte bulunur ancak Thomson'da çekirdek ifadesi kullanılmaz, yoktur. Atomda pozitif ve negatif yüklerin dengesi bulunur, bu doğru. Elektronlar belirli enerji katmanında bulunur. Thomson'da gene enerji katmanı ifadesi kullanılmaz, yoktur, henüz keşfedilmemiştir. Nötronların varlığından bahsedilmemiştir. Gene nötron da keşfedilmediği için dördüncü öncül doğrudur. Doğru olanlar iki ve dört, cevap A seçeneğidir. Verilen bilgilerin ait oldukları bilim insanı ile eşleştirilmesi hangi seçenekte doğru verilmiştir? Bir elementin tüm atomları birbiriyle aynıdır ifadesi Dalton tarafından söylenmişti. Elektronlar belirli bir enerji düzeyinde bulunurlar. Enerji katmanından ilk bahseden kişi Bohr'du. Atomda çekirdek denen çok küçük hacme sahip bir bölge merkezde bulunur. Çekirdekten ilk bahseden kişi de Rutherford'tu. Dolayısıyla doğru eşleştirme B seçeneğindedir. Kavram ve bilim insanlarının doğru olarak eşleştirilmesi seçeneklerden hangisinde doğru verilmiştir? Çekirdek kavramı ilk kez Rutherford tarafından söylenmişti. Yörünge kavramı Bohr tarafından, küre içerisinde homojen dağılan yüklü tanecikler ifadesi Thomson tarafından söylendi ve içi dolu küre ifadesi ise Dalton tarafından söylenmişti. Dolayısıyla doğru eşleştirme B seçeneğindedir. Bohr atom modeline göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Atomdaki temel tanecikler proton, nötron ve elektrondur. Ancak bu Bohr atom modeline göre değil, modern atom teorisine göre böyledir. Protonlar pozitif, elektronlar negatif yüklü taneciklerdir. Doğru. Proton sayısı elementlerin kimyasal özelliklerini belirler. Doğru. Elektronlar belirli yörüngede bulunur. Bu da gene Bohr atom modeline göre doğrudur. Doğru olanlar iki, üç, dört, cevap D seçeneği.
Yukarıdakilerden hangileri Rutherford atom modeline uyar? Üzümlü kek modeli Rutherford değil, Thomson atom modeliydi. Atomun merkezinde bulunan yoğun kısım çekirdek olarak adlandırılır. Doğru. Çekirdekte kütlesi protonun kütlesine eşit yüksüz tanecikler bulunur. Rutherford atom modeline uyuyor. E, ancak bunu keşfeden, yani nötronu keşfeden kişi Rutherford değil, Rutherford'un öğrencisi olan Chadwick'tir. Gene de Rutherford atom modelinde kabul edilir. Dolayısıyla cevabımız iki ve üç E seçeneğidir. Verilen olayla ilgili aşağıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Hidrojen atomu ışıma yapar çünkü yüksek enerjiden düşük enerjiye, yani temel hale geri dönüşüm yapar. Doğru. Emisyon gerçekleşir. Doğru. Aldığı enerjiyi dışarıya veriyor. Elektron temel enerji düzeyine geçmiştir. Bu da doğru. Üç öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneği. Bir X atomu absorpsiyon gerçekleştirmektedir. Yani dışarıdan enerji alarak daha üst enerjili katmana elektronu göndermektedir. Bu olayla ilgili X atomu için yargılardan hangileri doğru olur? Dışarıdan enerji almıştır. Doğru. Elektronu veya elektronları daha yüksek bir enerji düzeyine geçmiştir. Doğru. İlk duruma göre daha kararlıdır. Bu ifade yanlış. İlk duruma göre daha kararsızdır. Doğru olanlar bir ve iki, cevap D seçeneğidir. Bohr atom modeline göre verilen yargılardan hangileri doğrudur? Elementlerin emisyon ve absorpsiyon olmak üzere iki tür spektrumu vardır. Doğru. Elektron bulunduğu enerji seviyesinden daha üst enerji seviyesine çıkabilmek için dışarıdan enerji alması gerekir. Doğru. Temel haldeyken atom kararlıdır ve ışıma yapmaz. Bu da doğru. Işıma yapması için uyarılıp tekrar temel hale dönmesi gerekirdi. Üç öncül de doğru olduğu için cevap E seçeneği. Yukarıda görselleri verilen atom modellerinde belirtilen özellikler karmaşık olarak verilmiştir. Venn şemasında göstermek istenilen bir öğrenci boyalı alana hangi özellikleri yazarsa doğru bir sınıflandırma yapmış olur. Atom modellerine baktığımız zaman birinci atom modelinin çekirdekli yapıya sahip olduğunu görüyoruz ve bu Rutherford atom modeli olduğunu anlıyoruz. İkinci yapıdaysa artı ve eksi yükler birbiri içerisinde homojen dağılmış. Dolayısıyla bu Thomson atom modelidir. Üzümlü kek şeklinde de tanımlayabiliriz. Atomlar yaklaşık on üzeri eksi on metre çapında küreciklerdir. Bunu iki bilim adamı da söylediği için ortaktır. Atomda elektronların yüklerini dengeleyecek kadar pozitif yük vardır. İki bilim adamı da bunu belirtmiştir. Atom pozitif yük bulutu içerisinde yüzen negatif elektronları içerir. Bunu sadece Thomson söylemişti. Atomun büyük kısmı boşluktur. Bunu Rutherford söylemişti. Pozitif yükler atom kütlesinin yaklaşık yarısını oluşturur. Bunu da yine Rutherford söylemişti. Ortak olan birinci ve ikinci öncüldür. Cevap A seçeneğidir.